Burada bir elma var. Dikkatlice bakarsanız küçük bir çizik olduğunu görebilirsiniz. Oran olarak düşünürsek, elmanın yüzde doksan beşi sağlam ve sadece yüzde beşi bozulmuş durumda. Bu elma bozuk bir elma mı? Yoksa sağlam bir elma mı? Basitçe düşünürsek, yüzde doksan beşi sağlam olduğu için bu elmaya sağlam elma dememiz gerekir gibi görünüyor. Ama biz sadece yüzde biri bile bozulmuş olsa bu elmayı bozuk elma olarak kabul ediyoruz. Bu duruma parça bütünü belirler diyoruz. Parçanın bütünü belirlediği örnekler çevremizde çokça var. Eğer biri yüzde doksan beş oranında doğruyu söylerken sadece yüzde beş oranında yalan söylerse, biz onu yalancı olarak görürüz. Ve artık yüzde doksan beşlik doğrularına da inanmayız. Yönetim biliminin ustası Peter Drucker başta olmak üzere birçok akademisyen, zayıf yönlere karşı yaşam tutumunu şöyle açıklar. Zayıf yönleri telafi etmek için zaman ve enerji harcamak yerine, güçlü yönlerinizi daha da geliştirip kimsenin erişemeyeceği bir uzmanlık seviyesine ulaşmalısınız. Böyle bir şey duyunca, ilk bakışta zayıf yönleri hiç umursamayıp sadece güçlü yönlere odaklanmak yeterliymiş gibi geliyor. Ancak, yüzde sıfır bozuk bir elmanın tüm elmaların bozuk olduğunu düşündürmesi gibi, küçük bir zayıflığımız da güçlü yönlerimizi gölgede bırakabilir. Bir şirkette çok yetenekli birisi var. Hem bilgili hem de akıllı, ayrıca iş becerisi de oldukça yüksek. Fakat bu kişinin tek bir zayıf yönü var. Sık sık geç kalıyor. Bu yüzden amirlerinden iyi bir değerlendirme alamıyor. Onun güçlü yönleriyle kıyaslandığında bu küçük bir zayıflık gibi görünebilir ama işe zamanında gelemeyen birine güvenilemeyeceği düşüncesiyle güçlü yönleri gölgede kalıyor. Sonuç olarak bu kişi zaman yönetimi konusundaki zayıflığını düzeltmediği sürece ne kadar güçlü yönlerini geliştirirse geliştirsin iyi bir değerlendirme alamaz. Aynı mantık network pazarlamacılarının işinde de geçerlidir. Ne kadar mükemmel bir ikna kabiliyetine ve sunum yeteneğine sahip olursanız olun, randevu saatlerine uymamak ya da yalan söylemek gibi küçük zayıflıklar bu yeteneklerinizi gölgede bırakabilir.
Peki, bu tür zayıflıklar nasıl aşılabilir? Öncelikle, sadece yapmak istediğimiz şeyleri yaparak yaşayamayacağımızı anlamamız gerekir. Biz sadece birey olarak yaşamıyoruz, aynı zamanda bir toplumun ve bir organizasyonun üyesi olarak da yaşıyoruz. Bu nedenle topluluğun bir parçası olabilmek için biraz zor olsa da zayıf yönlerimizi telafi etmek şarttır. Bir sonraki adım ise insanı anlamaya yönelik insani bir donanıma sahip olmaktır. Ağ pazarlaması, insanlarla insanların sıkı sıkıya bağlı olduğu örgütsel ilişkiler aracılığıyla mal ve hizmetlerin dağıtımını sağlayan bir iş modelidir. İnsani donanım, bu tür insanları, insan ilişkilerini ve insan toplumunu genel olarak anlamamıza ve doğru davranışlar sergilememize yardımcı olur. Ancak modern toplumda kolayca gözden kaçırabileceğimiz bir zayıf yön daha var. Bu da değişime karşı bilgisiz olmaktır. Eğer olimpiyatlara katılmak için büyük bir antrenman yapmış biri, değişen oyun kurallarını bilmiyorsa ne olurdu? Sonuç zaten belli, her seferinde kaybederdi. Teknoloji, toplum, değer yargıları gibi modern toplumun özellikleri hızlı değişimdir. Bu da nihayetinde başarı kurallarının da hızla değiştiği anlamına gelir. Bu nedenle değişen pazar, teknoloji ve değer yargılarına karşı hassas olmalı ve sürekli olarak kendimizi geliştirmeliyiz. Önümüzdeki engelleri aşmamıza ve yeni çağda yeni bir paradigma ile başarılı olmamıza yardımcı olacak yoldur.